Merhabalar, önce sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Doktor Abdullah Karaca, göz uzmanıyım. İstanbul Tıp Fakültesi mezunuyum.
Göz kapağı estetiği nedir hocam?
Göz kapağı estetiği adı üstünde göz çevresinin estetik olarak düzeltilmesi işlemidir. Tabii ki çok farklı işlemler söz konusu. Ben bugün size ameliyatla ilgili kısımlar yapıyoruz. Tabii ki dünya döndükçe hepimiz yaşlanıyoruz. Zaman hepimize acımasız. Ne oluyor zamanla? Bizim cildimiz esniyor, gevşiyor. Bağ dokusu dediğimiz cildimizin alt bölgesi gençliğini kaybediyor. Bunun sonucunda göz çevresinde istemediğimiz kırışıklık, düşüklük, yani hoşumuza gitmeyen, estetik olarak beğenmediğimiz görüntü ortaya çıkıyor. Ameliyatta bunu düzeltmek için yaptığımız işlemlere de göz kapağı estetik işlemleri diyoruz.
Peki bu göz kapağı estetiği kimler için uygulanır?
Aslında ihtiyacı olan herkese uygun şartlarda yapılabilir.
Erkeklerde göz kapağı estetiği olabiliyor mu?
Tabii ki aslında erkeklerin ihtiyacı daha fazla ama bunu ifade etmekten çekindikleri için arka planda kalıyorlar ama çok oldukça sık yapıyoruz.
Göz kapağı estetiği nasıl yapılır?
Bir ameliyat, önce bunu söyleyeyim ama kolay bir ameliyat. Buradaki temel işlem göz kapağındaki alt üst bölgedeki fazla cildin belirlenip işaretlenip nazik ve hassas bir şekilde çıkartılmasıdır. Dikkat edilmesi gereken, göze çok yakın çalışıyoruz. Göz kapağıdır, gözün kendisi, gözyaşı bezi anatomik olarak dikkat edilmeli, hassas çalışılmalı ve kibar olunmalıdır. Bizim sık yaptığımız bir işlem. Bunları söyleyebilirim.
Sedasyon mu yoksa lokal mi yapılıyor bu ameliyat?
Evet, ameliyatta en çok hocam canım yanar mı, acır mı? Anestezi konusu. Aslında bunların tıbbi olarak çok ağırlı bir işlem değil. Yani lokal anestezi dediğimiz işlem iğneyle uyuşturmak. Yani şöyle anlatayım. Cildimiz kesildi, iğneyle uyuşturduk, diktik. Göz kapağı estetiğinin bundan bir farkı yok ağrı olarak. Tabii ki yüzümüze yapılması, gözümüze yapılması bazı insanları bir hocam ya bir şey olur mu, bir endişe, bir kaygı, bizim anksiyete yapabiliyor. Bu gayet de normal. Bu konuda anestezi bizim imdadımıza yetişiyor. Nedir? Sedasyon dediğimiz hastanın bilinci açık konuşabiliyor, gözünü açıp kapatabiliyor. Damar yolundan hastayı rahatlatıcı ilaçlar veriyoruz. Bu neyi sağlıyor? Hastanın o gerginliğini, stresini rahat edince biz de ameliyata rahat ediyoruz.
Peki bu ameliyat süresi ne kadar sürede yapılıyor?
Tabii bir standart bir süresi yok. Yani bir acele de etmiyoruz ama sadece üst kapak 30-40 dakikalık bir süreç. Alt üst olursa bir saat gibi sürede tamamlıyoruz.
Göz kapağı estetiği ameliyatı öncesinde neler yapılmalıdır?
Öncesinde neler yapılmalı? Bu konudaki hastanın gerek tıbbi gerek ama sonrasıyla ilgili beklentileri de hasta hekimine doğru aktarmalıdır. En önemli süreç karşılıklı beklentinin optimal ve dengeli olmasıdır. Dışında hastanın kullandığı ilaçlar, daha önce geçirdiği ameliyatlar, yüzüne yapılan botoks, dolgu, ip askı gibi işlemleri hekimine bildirmesi gerekiyor.
Göz kapağı estetiği ameliyatı sırasında ağrı hissedilir mi?
Şimdi tabii ufak bir iğne, hani çok basit şey yapabilir ama bunlar ciddi ağrılar değil. Günlük hayat için çok konforlu diyebiliriz.
Ameliyat sırasında uyanık mı oluyoruz peki bu ameliyatta?
Şimdi lokal anestezide bilincimiz açık oluyor. Sedasyonda dozu ayarlayabiliyor. Hani yüksek dozlarda bir uyku hali, hasta uyur vaziyette de olabiliyor. Ama genelde bilinci açık, göz hareketleri serbest. Bir genel anestezi işlemi olmuyor.
Hı hı. Hasta ne zaman taburcu olabilir peki?
Şimdi lokal anestezi veya sedasyon anestezi için biz aynı gün hastayı eve gönderiyoruz. 1-2 saat maksimum kalması yeterli.
Dikiş izi belli oluyor mu?
Evet, yani bu çok sık soruyoruz. Bir hastalar hocam güzel olur mu? Bu biraz göreceli bir kavram. İki, iz kalır mı? Şimdi bu çok derin bir konu. Yani doğru bilgilendirmek lazım. Göz çevresinin önce bir avantajlarını bahsedeyim ben. Göz çevresi esnek ve gevşek bölge olduğu için anatomik olarak avantajlı bir bölge. İkincisi biz bu kesi hattını, tabii ki kesinin iyileştikten sonra çok dikkatli bakılırsa illa bir iz olur. Yani bunu hiçbir zaman unutmamak lazım. Normal bir süreçte. Ama ameliyat esnasında hassas çalışılması, nazik çalışılması bu izin hani fark edilebilir olmaktan çıkartıyor. Fark edilmeyen bir izle sonuçlanıyor. Tabii bazı kişiler ve bazı durumlarda dezavantajlıdır. Yani bunu da bilgilendirmek lazım. Yani şöyle anlatayım. Ben yüz ameliyat yapıyorum. Yüzü de aynı şekilde iyileşmiyor. Kişinin bünyesi, cilt yapısı, metabolizmasına göre iyileşme sonrası hastanın bakımı da çok önemli. Buna göre sonuç değişebiliyor. Hani niye dikkat etmeli hastalar? Bir, öncesi sağlıklı beslenmeyen, vücut metabolizması bozuk olan, diyabet, şeker gibi sistemik hastalığı olan, cilt yapısı kaliteli olmayan kişiler dezavantajlı grupta. Ama hani dezavantajlı grupta da ciddi bir iz sorunu biz karşılaşmıyoruz.
Peki hastamız yabancıysa ülkesine ne zaman dönebilir?
Evet, bizim şehir dışından, yurt dışından çok hastalarımız geliyor. Peki günlük hayatında, tatilinde, iş hayatında ne zaman dönüyor? Bunları öğrenmek istiyorlar. Buradaki süreçteki ben hani şunu anlatayım. Ameliyatı oldu. Bir iki gün bir yakın dönemde evde istirahat etmesi, dinlenmesi gerekiyor. Bu ödemler geçince günlük hayatına dönebiliyor. Bizim genelde birinci haftada bir kontrolümüz oluyor. Bu dikiş, eriyen ve erimeyen dikişe göre bir genelde kontrol etmek istiyorum. Eğer bulunduğu şehirde, ülkesinde bir hemşire, doktor kontrol edebileceği biri varsa ameliyattan birkaç gün sonra, 2-3 gün sonra şehrine dönebiliyor. Bunda bir sakınca yok.
Peki göz kapağı estetiği ameliyatından sonra iyileşme süreci nasıldır?
İyileşme detaylı ve uzun soluklu bir işlemdir. Şimdi hastanın da dikkat etmesi gereken bir şeyler vardır. Genelde birkaç gün evde istirahat etmesi gerekiyor. Birinci hafta 10 gün sonra günlük hayatındaki ofis ortamında işlerine dönebiliyor. 2 hafta böyle spordur, yüzmedir, zorlayan pilates gibi aktiviteleri önermiyorum. 3 ay güneşten koruması gerekiyor. Güneş gözlüğü mutlaka takması gerekiyor. Burada hani şunu anlatayım. Hastalar ya sıcakta olmaz mı? Sıcakta olabilir. Sadece yaz günü güneş gözlüğünü takılıp 2 hafta sonra plaja gidebilir, denize girebilir. Ama sonrasında hani normal güneş kremlerini kullanması gerekiyor. Güneş gözlüğünü takması gerekiyor. Hani böyle saatlerce gözlüksüz güneşte güneşlenmesini istemiyorum. Ya bunu yaparsa ne olur? Tıbbi olarak iyileşme esnasında dikiş hattında güneşe fazla maruz kalırsak lekelenme ve iz bırakma riski var. Yani bundan sakınmak, hani korunmak için biz aslında güneşe dikkat edin diyoruz.
Peki morluk ve ödem ne zaman geçer iyileşme sürecinde?
Tabii bu kişiye de göre değişebilir. Genelde ilk birkaç gün bir yoğun ödem olabiliyor. Ama birinci hafta 10 günden sonra hani cilt yapımız kabaca normale dönüyor. Basit kızarıklarla da kadınlar genelde kapatıp günlük hayatına devam edebiliyor.
Hocam bahsettiğiniz ama ben tekrardan sormak istiyorum. Göz kapağı estetiği sonrası normal aktivitelere ne zaman dönebiliriz? İşte havuz, spa, hamam, banyo.
Tabii zorlayan, hızlı koşmak, ağır kaldırmak, bunlardan en az 2 hafta uzak durmasını öneriyorum. Saunayı 3 ay önermiyorum. Yani sauna benim için güneşle aynı öneme sahiptir. Kremlerini bakım, nemlendirici, güneşten koruyucu 3 ay mutlaka kullanmalı. Ameliyat sonrası kişiye göre değişebilen cilt yapısına uygun ilaçlar öneriyoruz. Bunlar mutlaka düzenli ve eksiksiz kullanması lazım. Çünkü bunlar da başarıyı etkiliyor.
Peki göz kapağı estetiği ameliyatının riskleri var mı? Varsa nelerdir?
Şimdi hayatta her şeyin bir riski var. Evden çıkıyoruz, yürüyerek işe gidiyoruz, arabayla geliyoruz. Bunun da bir riski var. Peki önemli olan hekimin tecrübesi çok önemli. Bu riskleri ve komplikasyonları yönetebilecek tecrübe sahip bir hekim olursa içimiz daha rahat oluyor.
Teşekkür ediyorum hocam. Eklemek istediğiniz bir şey varsa dinleyebilirim.
Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
İyi günler hocam.